E, şehirlerin yeni, daha doğrusu şehirlerdeki yeni kurulacak yerlerle ilgili de Murat Bey hem şeylerle bir çalışma yaptı, bilim insanlarıyla, yani hem AFAD'ın bilim kurulu var, onlarla bir çalışma, M T A ile bir çalışma, üniversitelerdeki hocalarla yaklaşık altı saatlik, yedi saatlik çalışmalar yaptılar. Yani fay hatları nedir, yeni kurulacağımız yer nedir, zemin nerededir, bütün bu çalışma. Aynı zamanda valilerimiz yine bu çalışmanın çerçevesi içerisinde e, şehrin e, eşrafı diyebileceğimiz siyasetçisinden belediye başkanına kadar, e, milletvekilinden ticaret odasına, sanayi odasına kadar herkesle, e, onlar da üç aşağı beş yukarı kendi oturdukları şehirde e, sağlam aksın nerede olabileceğini, sağlam zeminin nerede olabileceğini biliyorlar. Ama karşılıklı bir istişareye dönmesi açısından. Peki şehir merkezleri ne olacak? Yani aynı yoğunlukta mı olacak? Aynı, aynı yoğunlukta olma, olması mümkün değil zaten. Yani bunun tekrar aynı yoğunlukta. Yani küçük küçük ticari, kültürel, peki şehrin medeniyet kodları ne olacak? Onlar nasıl e, sağlanacak? Aslında bütün bunlar çok güzel şu anda harmanlanıyor. Herkesin zihninde olabilecekler ortaya çıkıyor, olamayacaklar ortaya çıkıyor. Şehrin taşınabileceği yerler, bir bölümünün taşınabileceği yer, bir bölüm muhafaza edileceği yerler ortaya çıkıyor. Mesele bir sistem içerisinde gidiyor. Şöyle bir kural yok. Yani bu bölümde hiçbir şey olmayacak diye bir kural yok. Sağlam zemini bulursunuz, uygun e, yapınızı oraya koyarsınız, seyrek koyarsınız. İşte bazen e, tek katlı koyarsınız, bazen bir artı bir koyarsınız. Orada da bir hayatiyet sağlarsınız. Yani şehrin merkezinde. E, yani böyle bir şey olmayacak diye bir durum söz konusu değil. Yüzde yüz böyle olabilecek bir durumda. Bütün bunların hepsi bu planlamalar çerçevesinde, yapılan değerlendirmeler çerçevesinde ortaya çıkacak. Şöyle e, yani depremler, seller, afetler tabii yeni bir karar almayı, e, bir şehir için yeni bir yenilenme anlayışını da ortaya koyuyor. Bunun e, arefesinde herkes, e, bu arefesinde olan durumu iyi değerlendirip iyi planlama yapıp, ha şu anda bir takım yerlerde çalışmalar başlıyor ama bunlar zaten daha önce de belirlenmiş, sosyal konut alanı için belirlenmiş, e, tabii tabii yani daha önceki rezerv alanlar olarak belirlenmiş yerlerdi bunlar.
İnşaatlar için mi?
Yani bunlar e, bilinen alanlar, herkesin mutabık olduğu alanlarda hemen meseleler başladı. Ama genel planlama ve genel çerçeveye hep beraber değerlendiriliyor, çalışılıyor ve e, bir e, yol içinde hazırlık yapılıyor.
Sayın Bakanım, e, konteyner kentlerle ilgili de e, çalışmalar bir yandan devam ediyor. Hatay'da planlanan konteyner kentlerin ne kadarı şu anda tamamlandı? Bununla ilgili
Yüzde kırkı altyapısı hazırlandı yani. Bu akşam arkadaşlarımızın yaptığı değerlendirme yirmi bin civarında bir konteyner. Talep de otuz beş otuz altı bini aştı. Yani konteyner kent talebi belki daha da fazla da e, gelebilecek. Gün gün yani talep ne kadardır, hazırlığımız ne kadardır, alanlarımız nedir, nereden ne kadar gelecek, bunun ne kadarını AFAD yapacak, ne kadarını bağışçılar yapacak. Bütün bu planlamayı şimdi burada birçok vali arkadaşımızla, birçok e, genel müdür arkadaşımızla hep beraber çalışıyoruz. Herkes bir e, bölümün başında. Yani yönetimi ayrı, e, altyapısını hazırlayanlar ayrı, e, beslenme bölümü ayrı, e, çadırın yönetim bölümü ayrı, onun e, temizlenme bölümü ayrı. Her birinin her gün geçtikçe e, buradaki şeyi, mevcut e, yapıyı, standardı bir adım daha öte getirmeye e, çalışıyoruz. Mesela şehirde toz yükseldi inşaat çalışmalarından bir yerdeki çadır kenti aldık. Çok daha sakin olabilecek bir yere e, taşıdık. Yani bir de her gün canlı canlı her bölgedeki her şeyi izlemeye çalışıyoruz. E, şunu yanlış anlamayın yani e, e, inanın e, e, zamanla yarışıyoruz ve zamanı yetiştiremiyoruz. E, hemen hemen her yerde bütün arkadaşlar. Bu arada e, siyasi arkadaşlarımız sahadaki değerlendirmeleri yapıyorlar, eksikleri görüyorlar. Onlar yani bunların düzeltilmesi lazım geliyor diyorlar. Ya çok e, e, yaygın e, bir ekiple her tarafta bugün Diyanet İşleri Başkanımızı Malatya Doğanşehir'de gördüm. Yani herkes sahada. Herkes elinden gelen e, süreci ortaya koymaya çalışıyor. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. yirmi altı bin enkazda arama kurtarma çalışması yapıldı. yirmi altı bin enkaz. Yani bu öyle e, biz Elazığ'da depremde iki iki buçuk ay kaldık. Yani iki iki buçuk ay kaldığımız e, süreçte e, oradaki ölüm sayısı kırk birdi. E, Kahramanmaraş'taki Ebrar Apartmanı'nda üç yüz, buradaki e, şeyde Rönesans'ta yani onun e, e, Elazığ'ın kat be kat üstü. Yani burada ölçekler öyle yani e, uzaktan göründüğü gibi falan değil. Buradaki ölçekler çok büyük ölçekler. Yani kaybettiğimiz insanlar da öyle, kaybettiğimiz şehirler de öyle, kaybettiğimiz medeniyet mirasları da öyle. Yani büyük ölçekler. Bunların her birinin yerine gelmesi elbette ki hem var olan performansımızdan çok daha performans ortaya koymak. Yani on saat çalışıyorsan yirmi saat çalışman lazım ki zamanı sıkıştırıp bir sonuç almak lazım. E, ve burada da e, bir dikkatli çalışmamız lazım. Çünkü söz konusu insan, insan yaşayacak burada. Allah muhafaza. Yani E, herhangi bir süreçte yapacağımız yanlış bir adım bize çok daha büyük bir e, maliyetle e, geri döner. Bu titizlikle bütün arkadaşlarımız çalışıyor. Bütün müktesebatımızı, bütün e, tecrübemizi e, şuraya aktarmaya e, çalışıyoruz. Ama burada gördüğüm bir şeyi söylemem lazım. Yani çok fazla çadır alanıydı veya sahada çok fazla dolaşabilme imkanına sahip değilim. Yani böyle e, e, yani ko- koordinasyon yapıyoruz. Her arkadaşımız yapıyor diye hepimiz yapmak zorundayız. Her ildeki arkadaşımız yapıyor. E, ama gittiğim her yerde gördüğüm büyük bir tevekkül var. Yani milletimizde büyük bir sabır var. Özellikle depremzedelerde e, ve e, devlete karşı bir e, e, yaptıklarından dolayı e, gittiğimiz her yerde e, Allah razı olsun denilen bir e, anlayış söz konusu. E, e, kızanlar, eleştirenler yok mudur? Onlar da vardır. Muhakkak vardır. Ama biz bunu diğer e, afetlerde de, diğer depremlerde de, diğer sellerde de siz de gördünüz, biz de gördük, hepimiz gördük yani. Muhakkak olacaktır ama genel olarak e, milletin bu konuda bizim e, e, samimi yaklaştığımızı, bu meselelerin çözülmesi konusunda Sayın Cumhurbaşkanımızın e, bugüne kadar yaptıklarıyla, bugünden sonra yaptıklarıyla, bugüne kadar aldığı tutumlarla e, kendilerinin gelecekte e, bunların yapılabileceği bir ortamı oluşturabileceğini Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber göreceklerini düşünüyorlar. Yani böyle bir tevekkül var. Yani e, bir doğa olayıyla, bir afetle karşı karşıya kaldık. Bir depremle karşı karşıya kaldık ki ne kadar bir depremdir, yani depremle tanımlamak da ne kadar e, doğru tanımlayabiliriz, o da tartışılmalıdır bence. Yani bu depremin üstünde de bir şey. Yani hepimiz depremleri yaşadık. Ama doksan dokuz depreminde yaşadık. Onun kaç kat be kat üstünde bir e, afetle karşı karşıyayız. Ama el birliğiyle aşacağız. Bugün yirminci gün geçti. yirmi birinci güne doğru gidiyoruz. Yani dünyada e, dünyanın büyük ülkeleri dahi yirmi birinci gününde bu noktaya, yani sahanın tamamında ne yapacağını bilen, hangi adımını at- atacağını bilen ve e, milletini e, bir vesileyle mesela bir strateji ortaya koyduk. Koyduğumuz strateji şu. E, şehirleri biraz boşaltalım istedik. Yani Antalya'da, Muğla'da, Kayseri'de, her neyse işte e, e, Nevşehir'de, e, bütün bunların tamamı, Trabzon'da, yani memleketin her yerinde şu anda bu bölgelerden insanlar var. Bu bir strateji çünkü şu anda yapacağımız işi hızlı bir şekilde yapabilmek için e, bunu gerçekleştirdik. Bu adımların her birinde kendi adına şu ana kadar attığımız ve planladığımız süreçte e, ilerliyor. Zamanla yarışıyoruz.
Efendim, afet bölgelerinde güvenlik ve asayiş ne durumda? Yeni bir uygulama olacak mı?
Ya şu anda bir güvenlik ve asayiş problemimiz yok. Yani şu anda böyle bir problem yok. Ve e, neden böyle bir problem yok? Başta da böyle bir problem yoktu. Ama şunu yapıyorlar tabii. Bu üzüntü verici bir şeydir. E, işte Türkiye'li, Suriyeli. Abi ne var yani? Bana bunu birisi söylesin. Ya o insanlar da depremden çıkmış yani. O da yaşamış o depremi. Onun çocuğu da o korkuyu yaşamış. O da bir insan. Yani e, bunu e, bir şey olur da yani bir toplumsal e, kargaşayı ve zemini oluşturabilecek bir durumla karşı karşıya kalırsınız da e, buradan bir değerlendirme yapıp bir tedbir alırsınız. Bu doğru bir şey. Bunu yaparsınız. Ama yani e, o büyüklükte, o büyüklüğe ulaşmayan bir durum üzerinden e, bir çatırdama oluşturmak, bir kaşıma oluşturmak e, bir mühendislik hadisesidir, sanal hadisedir. E, bunu böyle yaydılar da yaydılar. Tabii herkesin bir travması var ve e, doğal olarak da insanlar bir yere de boşalmak istiyorlar. Bunu buraya sevk etmek istediler ama bizim milletimizin, Allah razı olsun, feraseti, duyguları tuttu. Bakın bugün çok tartışılan bir şey değil. Ha yarın öbür gün gene kaşınmaya çalışırlar. İki, işte e, Defne Samandağ'a götürmüyorsunuz, e, diğer taraflara götürüyorsunuz. Ya Allah'ınızı seversiniz. Yani siz hepiniz buradasınız. Böyle bir şey yok ki. Ha gerçeklik olsa bakın. E, tecrübe olarak da kendi, yani sizlere söylüyorum. Yani belki yaşça da sizden biraz büyüğüm. Eğer bir şeyde gerçeklik varsa oradan bir kıvılcım çıkar ve devam eder, sürdürülebilir. Ee, böyle bir e, oluşturabilirlerse, kendileri mühendislik yaparlarsa ufak bir kıvılcım çıkar, devam etmez. Ama eğer bir gerçeklik varsa, eğer bir toplumsal problem çok e, aşmışsa ve siz bunu görmemişseniz, e, burada e, bu bir olaya döner. Ama burada böyle büyük bir toplumsal problem, böyle büyük bir toplumsal olay söz konusu değil. Üç, iki, başka bir mesele, buranın demografisini değiştirecekler. Yani nerenin demografisi değişmiş ki? Arkadaşlar ben örnek veriyorum, içeride arkadaşlar da örnek veriyorum. Çaldıran eksi kırk derece ya. İnsanlar Çaldıran'da yaşıyorlar. Yılın beş ayı, altı ayı doğal afet Çaldıran. Adam toprağını terk etmiyor. Böyle size onlarca Türkiye'de örnek verebilirim ben.
Yani şimdi insanlar toprakları topraklarıyla ilgili tesadüfen bir araya gelmişler yani. Ben yani burada tabii üniversite hocaları, sosyologlar, psikologlar ya bir şeyler söylemesi lazım. Ama e, ya onlardan da bir şey söylemelerini bekliyoruz. Yani İnsanlar tesadüfen mi Hatay'dalar yani? Veya insanlar tesadüfen mi Kahramanmaraş'talar? Yani ne olacak, bir deprem oldu diye anasının, atasının, babasının, dedesinin yaşadığı yeri, hatıralarını bırak, bırakacak mı? İstanbul'a götürüyorsunuz. Altı kuşak geçiyor, yedi kuşak geçiyor. Adam, ben Karadenizliyim. Yedinci kuşak sonrası diyor ki ben horon öğrenmek istiyorum diyor. Ya bu tesadüf mü yani? Böyle bir şey. Veya kendi memleketime gitmek istiyorum diyor. Yani insanlarla kendi memleketinin ilişkisini yani e, böyle pamuk ipliğine bağlamak kadar e, beni bağışlayın cahilane bir tutum e, söz konusu değil. Bunun üzerinden bir şey oluşturmak da doğru falan değil. Ya bunları da konuşuyoruz ama yani sadece e, bunu şunun için söylüyorum. Buradan endişe ve korku yaratmaya çalışanlara karşı aslında masum insanları e, muhafaza etmek için, onların masum duygularının örselenmemesini sağlamak için bütün bunları söylemeye çalışıyorum. Aksi takdirde bunlar bizim söyleyeceğimiz sözler ve konuşacağımız işler de değil. Ama maalesef bu tip e, dönemler, yani travmatik dönemlerde kaos oluşturmak isteyenler insanların zihnine sürekli müdahale etmek istiyorlar. Sürekli zihnini değiştirmeye çalışıyorlar. Ama bu millet büyük medeniyetin evlatlarıdır. Bu, bu zamanlarda bilmedikleri bir şey var, daha tutkundurlar. Daha birlik ve beraberlik içerisindeler. Bunu da görüyoruz. Ee, bu Allah'a şükürler olsun, hamdolsun. Yani böyle bir milletin evladıyız.